Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına, yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, yeni mi geldim aklına? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadın? Neydi bende aradığın, Arayıp bulamadın, ettin beni darmadağın. Şimdi mi geldim aklına, yeni mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ecelim geldikten sonra, yeni mi geldim aklına?
Evet, gençliğim geçtikten sonra şimdi mi geldim aklına? Birkaç tane mesaj okuyayım hemen sevgili başkanım, sana döneceğim. Evet, merhabalar. Ben Temecük köyünden Öznur Belen, Engin Nurşani'den adına bir çizik çektim isimli Turhalı eseri istiyorum. Turhal'daki ablama gelsin demiş. İyi yayınlar Ayhan Başkan'a ve Gökhan'a başarılar dilerim. Fazıl Karaköse. İyi akşamlar, orada bulunan bütün köylülerime selamlar. Ayhan Kalender'e başarılarının devamını dilerim. Programımızda başarılar diliyorum. Gülcan Kalender. Murat kardeşim iyi yayınlar, konuklarına selam. Ben Dursun Dükel, iyiyim teşekkürler demiş. Dursun abiye çok çok teşekkür ediyoruz. Dükel İnşaat Anadolu yakasında gerçekten güvenilir bir isim. O yüzden e, Dursun abiye ulaşmak isteyenler de bana ulaşabilirler sevgili dostlar. Ekin T V merhaba, ben Yazıtepe köyünden sizi ve ekibinize selamlar olsun Mehmet Koç demiş. Evet, Yazıtepe bizim köyün giderken içinden geçtiğimiz bir köy. Yazıtepe'ye buradan selam olsun. Yenisu'ya, Yazıtepe'ye, Biçin'e, oradaki Turhal'daki bütün köylere, adını sayamadığımız bütün köylere selam olsun. Evet, canım abim Ayhan Kalender'e başarılar dolu bir hayat diliyorum. Gökhan Baran'a da yolu açık olsun. Yasemin ve Seval Çelik, Seval İpek Çelik demiş. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, ben Çakırçalı köyünden Ferahi Tosun. Gebze'de düğünde olduğumdan dolayı aranızda bulunamıyorum. Herkese çok selamlar gönderiyorum. Dernek başkanımıza, kardeşim Ayhan Kalender'e başarılarının devamını diliyorum demiş. Evet başkanım, bugün düğün varmış galiba sizin, o yüzden biraz herkesi getiremedik. Evet. Ekin T V, biz Gazi Mahallesi'nden Rabia Kurt ve İsmail Yılmaz tüm Çakırçalı köylerine selamlarımızı sunuyoruz. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyoruz demiş. Çok çok teşekkür ediyoruz. Murat Bey, ben Keçeci Köyü Muhtarı Gürsel Gürbüz. Canı gönülden başarılarının devamını diliyorum. Sıradaki eseri bütün köylülerime armağan ediyorum demiş. Sevgili başkanıma da buradan muhtarıma selam olsun. Sevgili Gürsel Gürbüz, evet, Keçeci Köyü'nde de gerçekten muhteşem, dillere destan bir etkinlik yaptık bu sene. Birlikteydik. Sevgili muhtarıma da selam olsun. Yeğenin burada, sevgili Gökhan galiba aramızda.
Evet sevgili muhtarım sağ olasın. Bütün Keçeci'ye de senin nezdinde selam olsun. İyi akşamlar, ben e, Reyhan Reyhan Kalender, Ayhan Kalender abimi tebrik eder. Başarılarının devamını dilerim. Aynı eser şeylere geri geldik sanırım. Evet sevgili başkanım, senin selam göndermek istediğin birileri vardı galiba. Ee, ilk önce Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Turhal Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, görev yapan Ümit Kurt.
Ümit, Umut, e, Ümit Kurt abime, Ümit Kurt abim çok kıymetli bir abimizdir.
Ümit, Ümit abime selam olsun.
Gerçekten çok beyefendidir duruşuyla, yaptıklarıyla. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Turhal'da gerçekten çok aktif bir çalışması var. İzliyoruz. E, köyümüzde de görev verildiğinde, görev aldıklarında da layıkıyla yerine getiren abilerimizden birisi. E, teşekkür e, edeceğim. E, teşekkürünü hep programı yapmayalım da. E, Emre Avcı, Ekin T V Genel Yayın Yönetmeni kardeşimiz e, burada. E, burada göreve başlamış.
Aynı zamanda da Çakırçallı.
Aynı zamanda Çakırçallı.
Evet.
Bir daha e, Çakırçalılarla iftihar etmekle e, gurur duyuyoruz. Gerçekten e, bizim insanlarımız e, mükemmeldir. Hep iyi düşünürler, iyi şeyler yaparlar. İnsanlar hep iyi şeyi düşünmeli ki iyi şeyi yapmalılar. İyi şeyi düşünmezsen fitnelik, fesatlık, hiçbir şey yapamazsın, hiçbir yere varamazsın, hiçbir yere muvaffak olamazsın. Ve e, Murtaza Kurt, Avustralya'da e, yedi G sinemaları işletiyor. Bilgin olsun, Çakırçallı. E, Brisbane'da e, üçüncü şubesini açtı e, yeni. Gerçekten çok başarılı işler yapıyor. İnşallah daha ileride Avustralya'da yılın iş adamları e, ödülünü alırken de hep beraber görüp ve alkışlayacağız.
İnşallah. Ne güzel, ne güzel.
Halamı olur kendisi.
İnşallah. Oo, başkanım ne güzel. Peki sevgili başkanım, Çakırçalıları bundan sonra hangi sürprizleri bekliyor? Dernek gecemiz olacak mı? Sosyal faaliyet, faaliyetlerimizde neler yapacağız? Yani gözüken, hedeflediğimiz, yapabileceğimiz şeyler, programladığımız şeyler var mı ileriye yönelik Çakırçalı için?
Şöyle bir şey yapalım mı? Yönet, e, yönetim arkadaşlarımızı alacağız ya. Üç tanesi eksikti.
Evet.
Gelemediler. Birisi e, yazmış, birisi düğünde <laughs> biliyorsun. E, oradan sıradan birisine uzat mikrofonu, o arkadaşımız anlatsın faaliyetleri.
O zaman onlar gel,
İnan yemin ederim hiç çalışmadık. Yani biz şeye gideceğiz, Ekin T V'ye gideceğiz.
onlar geldiğinde soralım.
Murat İnce'nin programına konuk olacağız. Gelin şu faaliyetlerimizi beraber çalışalım. İşte buradan içinize Murat İnce birisine mikrofon uzatırsa faaliyetleri bu anlatsın diye yeminle ediyorum sana hiç çalışmadık da konuşmadık da. Şimdi demin faaliyetlere bakıyordum. Aklıma geldi. Dedim ki ya şimdi yönetimdeki arkadaşlarımız alınca birisi anlatsın. Belki ben anlatınca e, abartıyor derler veya üstüne koyuyor derler. Ama yönetimdeki arkadaşım diyor çalışmadık hiçbiri. Üç tane genç pırıl pırıl, yüzlerinden belli zaten yüreklerinin ne kadar güzel olduğu. Buraya alınca göreceksin. Bunların birisine uzat, sen uzat, o anlatsın faaliyetlerini. Eksiklerini biz, eksik olmaz da olursa da heyecandan olur. Onu da biz tamamlarız beraber. Ne dersin?
Yok. Doğallık çok güzeldir. Doğal. Olduğu gibi böyle. Bizde yapmacık yoktur zaten. O yüzden sorarız. Onlar geldi o zaman onlara soralım. Tamam, birazdan sahneye alacağız zaten yönetimi sevgili başkanım.
Evet, evet.
O zaman sevgili yönetmenim Harry alabilir miyiz? Harry.
İçime dert oldu Soykan'ın kızı. Kendi gitti derdi gitmiyor her diyeceğiz. Eğer hazırsa. Of.
İçime
Dert oldu Soykan'ın kızı.
Kendi gitti, derdi gitmiyor her. Bırakıp beni böyle koydu ortada. Hiçbir şey teselli etmiyor her. O beni hiç sevmemiş esnaftan ellam. Gelmedi şordan ağrı, ne bir mektup ne selam. Gadasın aldığım başıma belam. Sensiz nefesim yetmiyor her. Ben sırık olaydım, o böğülce olup saraydı. Ölür müydü o cazu acından benim ile kalaydı. Başını yesin anam, onun apartmanı sarayı. Vardığı da benim dınlam etmiyor her.
İçime dert oldu soykanın kızı, kendi gitti derdi gitmiyor her. Bırakıp beni böyle koydu ortada, hiçbir şey teselli etmiyor her. Bırakıp beni böyle koydu ortada, hiçbir şey teselli etmiyor her.
Essak ne deyin vardın sen ona hemi? Ona mı değiştin çemen kohulum beni? Babalar böğrüne değsin eğimi. Sana hersim hiç enmiyor her.
Öyle göresidim, öyle özledim. Halbuki ki kızdığımdan söyledim. Gelmedin, seni ben Bıldır'da görmedim. Gözlerimin yaşı dinmiyor her. Gel de ne oğlu tek ecük uzaktan göreyim. Zıhım olsun ilk gün gibi sana hala deliyim. Ocağı batasıca sevdan geçmez mi ne bileyim. Murad'ın derdini kimse bilmiyor her. Başını yesin giden geri dönmüyor her. Gelmiyor her, gelmiyor her.
Evet sevgili dostlar, giden geri dönmüyor heri. Heri sizin orada da var mı başkanım? Heri nerede yok ki?
Olmaz mı? Anımı anlatayım.
Olmaz mı heri diyecektin <laughs> herhalde.
Olmaz mı her? Ee, bir galeriye gitmiştik. Bir arkadaşımız da Tokat'tan gelmiş, Tokat merkezden. Biz konuşuyoruz. Müşteri temsilci de yan tarafta duruyor. Dedi ki ya bunun bir üst modelleri var, şunlar daha iyi falan dedi. Ben de yok hayır dedim. Geldi. Geldi yanımıza, dedi ki Tokatlı mısınız dedi. Biz birbirimize baktık. Nereden dedi? Hayır'den dedi, anladım dedi.
Evet, bu heriyi Çorum'da da kullanıyorlarmış sanırım. Heri bizim şivemiz, yapacak bir şey yok. Biz heri diyoruz. Evet, aramızda çok değerli bir sanatçı dostumuz, bir kardeşimiz gelmiş. Arka taraflara da gitmiş, oturmuş. Sevgili Zülfikar İrencin aramızda. Sevgili Zülfikar, merhaba dostum, hoş geldin. Evet.